Arkadaşlar merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün tavuk pazarındayız. Maskemiz elimizde, şimdi video başlangıcı için çıkarttım. Maskelerimizi takıp videoya geçeceğiz. Pazarda bakalım hayvanları geçeceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sıradan yavaş yavaş gidelim. Bakın burada bir tane Speckled Sussex, beyaz Brahmalar. Şurada Silver Wyandotte'lar, bakın tane iki yüz lira. Bunları öğrendik. Şöyle yakından da göstereyim iyice. Sonra bazı arkadaşlar göstermediniz diyor. Ve bakın ispençler. Yine burada da ispençlerimiz var. İspençlerde tane yüz elli lira. Bakın burada yine sultanlar mevcut. Şurada
Ne diyorlar onlara? Saray şeyi mi?
bakın hindiler gelmiş. Kırmızı.
He?
Bakın arkadaşlar Blue Colombian Brahmalar.
Para veriyorsun. Parasız yok. Limon limon.
Evet, yine burada brahma.
Bak abi. Bak abi onu. Sapsarı köy horozu.
Ha?
altmış beş olur madem öyle. Al.
Beş mi olur ya?
Abi kazanacağı para altmış beş olur.
Koy şunu. Koy şunu. Poşete.
Al.
Evet.
Versene oradan bir çuval. Abi yapıyor zaten yetmiş beş dedik ki altmış beşe düştük.
Şimdi burada güvercinler var arkadaşlar yine. Şöyle muhabbet kuşları. Şunun tane şey, çifti yüz altmıştı demin biz baktık buraya. Evet. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, seramalar gelmiş. Videoya çekebiliriz değil mi abi?
Tabii, ne demek?
Bizi bile çekebilirsin.
Sizi de çekeriz.
Ve haberimiz yokmuş gibi davranırız.
Tamam, haberiniz yok şu an. <laughs> Abi fiyatlar nasıl seramalarda? Aşağı yukarı ortalama
Ortalaması üç yüz lira.
takım mı? Tek.
Takım. Takım.
Beyaz takım üç yüz lira.
üç yüz yumurtluyor. Bu takım üç yüz. Normalde üç yüz elli de üç yüz. İş yok.
Beyazlar güzelmiş. Ya bunlar da güzel de.
Hayvanlar yumurtluyor. Bak burada var bir takım. Renkli horoz beyaz.
Takım üç yüz.
Ben anlamam pasasını.
Bu, bunlar Habeş mi?
Bunlar ipek tüylü serama.
İpek tüylü serama.
Evet, nadir bozuk.
Vay, bunlardan ilk defa gördüm. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Şimdi buraya geçiyoruz arkadaşlar. Burası çekim yapmamızı istemiyor. Şöyle geçelim. Burada bakın kümes ekipmanlarını bulabilirsiniz. Tavukla ilgili her şey, güvercinle ilgili her şey mevcut. Şöyle bakın, hatta sahte yumurtalar var. İşte yemlikler, suluklar, her şey var. Şöyle bakın Ataks, yarkalar. Bunlar on iki on üç haftalık muhtemelen.
Nail abi bunlar ne kadardı?
Bunlar Tintet mi acaba? Tintet olabilir. Fiyatları da öğrenelim şuradan. Bakın burada yine bir takım ispenç tepeliler var. Et tepe. Ne keklik var.
Benim yemem, benim yakışım, benim yemem içmem.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi buyur abi. Tavşan alır mısın hacı? Bak kırk liradan satıyorum, otuz beş liradan yap.
Ben altı aydır bir şey etmiyorum abi pandemiden beri. Pazarlara yövmeye çıkıyorum.
Doğrudur abi. Ama yövmeyen çalışıyor.
elli lira yemiyorum.
O zaman Allah bereket versin.
Akşama kadar pazarlaşıyorum.
yetmiş beş liraya da ben çalışıyorum.
Abi bunlar Tintet mi? Lafınızı böldüm ama.
Bunlar abim e, Ligorin. Bak şunlar Lohman Sendi.
Ligorin. Ha, bu yeni çıkan Lohman Sandiler bunlar.
Yeni. Aynen. Yayınla abi.
Aynen, bunları her yerde görüyorduk da.
Abi burası kırk lira diyoruz, otuz beş yaparım.
Ufak benekler var. Lohman Sandy. Ben de ilkten ona baktım da.
Şey pardon. Tabii. kırk diyoruz, otuz beş yaparım.
kırk var yarkalar.
Buraya otuz beş diyorum, kırk otuz yaparım.
İbo'nun çiftliği ne yapıyor?
İyi abi, sen nasılsın? Çek, çekimlere devam. Abi ispençlerde fiyatlar, sen bir şey yapsana bana ya. Şöyle bir aşağı yukarı fiyatları dolaşsak, işin yoksa.
Gençlerin fiyatı tavuk, horoz ikisi yüz elli lira çifti.
Tane, tane yetmiş beşe geliyor.
Yani.
Bunlar, bunlar da aynı herhalde.
Bunlar tav-, bunlar horoz, onlar tavuk.
He, yan yana.
Ayrı duruyor. Ama biliyorsun sadece tavuk istediklerinde fiyat yükseliyor o zaman biliyorsun.
Tabii o zaman yüz lira olur muhtemelen.
Evet.
Şurada suseksler var.
seksen altı aylık, onlar yeni yumurtaya başladı. Belli zaten.
Aynen. Bendekilerle aynı aşağı yukarı. Bunlar ne kadar?
Onlar yüz lira.
yüz lira.
Blasrop da altı aylık. Bak onlar da yüz lira.
Bunlar da, bunlar da yüz.
Orada bir tane
Ne bu?
Vaydon.
Viyanot var ha.
Evet.
Bu
O yüz elli lira tanesi.
horoz herhalde değil mi o? Yok.
Tavuk ya.
Tavukmuş. Hintler, Hint tavuklar var. Şurada da var.
Orada da pirinçleri var Hintlerin.
Hintler ne kadar abi?
Hintlerin de tanesi seksen lira.
Tane seksen. Onları da göstereyim şöyle.
Tavuk horoz onlar da.
Tane seksen. Köyler, tavuklar.
Köylerde seksen lira.
Evet, köyler artık herhalde seksen yetmiş o civarlarda hep.
Artık evet. Kuzey Kutbu'nda ayı bulabilirsin ama artık memlekette köy tavuğu bulamazsın.
Aynen. Aynen öyle.
Biliyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Nesli tükeniyor.
Burada ispençler
Takım o dişi erkek.
Bunlar ne kadar?
O iki yüz lira takımı.
iki yüz. Cüce koşunlar var.
Onların da takımı iki yüz lira.
Tek tavuk istesek mesela şu tavuğu.
Tek tavuk istesen o zaman tek tavuk daha istedim. yüz altmış lira sadece tavuğu.
İşte bakın arkadaşlar, özellikle sordum.
O zaman
Tek tavuk bulmak zor. Tek horoz bulunur da, değil mi?
tabii şimdi bak mesela orada üç beşleri üç beşleri gösterdin ya.
Horoz sakal kadar ha.
Aha.
Mesela tek tavuk aldığımı yüz lira, tek horoz aldığımı elli lira mesela.
İşte tek tavuk yüz lira, tek horoz elli lira.
Bunun sebebi nedir? Bir tane horoz on tane tavuğa kadar ortalama bakabildiği için, eşleşebildiği için evet.
Aynen. Şimdi takımlarda da dört artı bir, beş artı bir yapıyoruz. Horozlar fazla kalıyor.
Horozlarımız bileziklidir bak.
İlla ki.
Kaç bileziği de göstersin abimiz.
Gel bakayım neredesin? Ne bil neyin bileziği? Federasyon mu?
He.
Evet.
Ne mübarek.
Tamam bırak, zorlama abi. Zaten bilen bilir, sıkıntı yok. Şu sendilerde fiyat ne kadardı? Yarkalar. Ha, kırk. Hepsi kırk herhalde.
Tekler çifti yüz elli lira.
Abi çok sağ ol. Hayırlı işler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Şuradaki tavşanlar. <laughs> Uyumuşlar. Bakın arkadaşlar. Yine burada da yemler, ekipmanlar. Evet, keklik palazları, güvercinler.
Kuzu büyütmeyi.
Burada yaralı bıldırcın tayfa. <laughs> Gökhan abinin şöyle de göstereyim. Evet abi, hayırlı işler.
Sen o videoları düzenliyorsun değil mi?
<laughs> Yo.
Düzenleme ister misin?
<laughs> Abi şimdi bu tavşanlar ne kadar?
Ha?
Bize bir fiyat bilgisi.
Alıcı mısın arkadaş?
Bakıcıyım.
Bakıcıysan niye fiyat soruyorsun? Bak geç.
Allah Allah.
Ee, bakıcıysan bakacaksın.
<laughs> Farz, farz et, farz et ki alacağım.
Aa, farz edemem.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakın nelerle uğraşıyoruz.
otuz lira abi.
Öğrendik.
Güvercini öğrendim.
<laughs> Tamam abi söyleme.
Şey tavşan mı? Gel gel buraya gel, kaçma bir dakika.
Gidiyorum bırak.
Geldim aldım bir tane şey altta
Evet arkadaşlar, Çin bıldırcını. Hepsi erkek herhalde bunların. Yetişkin haldeler bunlar muhtemelen. Ama tüyleri güzel. Yani bir tanesinin bozulmuş.
Alttan oldu.
Ama güzeller. Şimdi bunlar bunlar da keklik herhalde.
Bakın demin muhabbet kuşu aldık biz de şuradan.
Yani bir işim oldu mu gene geleceğim sana geleceğim.
Şunlardan.
Tamam, yardımcı olurum.
İbrahim abi ilgilen.
Bunlar yavru.
Su, su kabı.
İbrahim abi hayırlı işler.
Hoş gel.
Hoş bulduk.
Var.
Ne kadar?
Çeşit çeşit. Kuşlar seksen liraydı hatırladığım kadarıyla. Bize aynen bize beş lira kıyak geçti abimiz sağ olsun.
Arkadaşa kıyak geçtik. Yeter çok bile aslında geçmezdi.
<laughs> Şu hiçbir şey Habeşleri bari söyle abi.
Ama işleri söyleyeyim üç yüz lira kardeşim.
Tamam. Habeşler üç yüz.
Tamam da yani öyle de.
Ne kadar bu?
Habeşler üç yüz.
Hangiler?
Bu.
üç yüz takım.
Aha onları da öğrendik. üç yüz takım. Şurada biraz dikilelim. Tamam abi ben kaçıyorum.
Civcivler var. Astrolog civcivler var.
Şunlar. Ha, bunlar mı?
Bunlar. Onlar da var. Bunlar da var. P S G tavuklarımız var.
Açılıyor mu?
Horozumuz var.
Evet. Bunlar da bunlar her hafta olacak herhalde. Bundan sonra.
He, olabilir.
Senin kendi üretimin biliyoruz zaten.
Aynen.
Burada daha ufakları var.
Evet.
Orijinal. Alman kan mıydı bunlar?
Alman kart.
Biliyorum abi, o yüzden özellikle sordum. Tamam.
Facebook adresim de var arkadaşım. Görebilirsin fotoğrafları, videoları.
Tabii ki. Aşağıya koyarım onu.
Neye koyarsan koyarım.
<laughs> Tamam hadi hayırlı işler.
Sen dua et.
Şimdi şuradan devam edelim de şu tarafı da alalım.
Adamlardan ver.
Evet.
He bizden ya.
Burası kıvırcıklar. Mesut abi kolay gelsin.
Sağ ol İbrahim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi Habeş fiyatını bir öğrenebilir miyiz? Şu Habeşlik. Şey kıvırcık pardon, ne Habeşi?
Kıvırcık. Ne ya?
Şuradan bakın kıvırcıklar var.
Tamam. Üç tane erkek var.
Üç erkek.
Ötenlerden. Ötenlerden
Bunların bir bakın burada kıvırcık civcivler de var.
Abi orada rakel var. Son sekiz kaldı.
Bunların tanesi yüz lira.
Tamam çekelim. Tane yüz. Bunlar horoz mu?
Ee, ikisi de horoz.
Ha ikisi de horozmuş bunların.
Şunlar civcivleri.
Aynen onları göster.
Evet.
Civcivler ne kadar?
Tanesi otuz lira.
Tanesi otuz. Güzel.
Süs civciv olarak satıyoruz.
Şurada bir şey var dedi ama.
Az önce sattık onları.
Ha satıldı mı?
Uygun fiyata verdiğimiz için kapışılıyor.
Kel.
Bunlar kel piliçlerimiz.
Evet. Pazarda kel var. Her isteyen gelip bulabilir.
Kel var. Evet. Sabahleyin daha çok çeşitlerimiz vardı süs tavuğu olarak. Süseksler var.
Aynen dem demin kardeşlerimize verdik.
Evet, evet.
Evet. Su seksen senin mi bu seksen?
Ayağın vurdu geldi bitti. Evet, evet. Benim.
Ne kadar abi bunlar?
elli lira tanesi.
Splekted değil mi bunlar?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın bu renk bayağı aranan bir renk.
Evet. Viyandotlar vardı.
elli lira.
Viyandotları da verdik. İstanbul'a gönderdik.
Bunlar güzelmiş abi maşallah.
Evet. Bunlardan da altı tane sattık. Şu an altı tane daha kalmış.
Yerim olsa şu an alırdım bunları. Ama biraz sıkıntılarımız var.
Ee,
Nasip.
tezgah senin, hangisini beğeniyorsan alabilirsin.
Eyvallah abi, hayırlı işler. Sağ olasın.
Ne zaman ne istersen alabilirsin abi.
Çok sağ ol abi.
Enes kaçmış.
Evet burada yine Bakın kel civcivler var. Abi kolay gelsin, senin mi? Abi video çekiyorum da fiyatları öğrenebilir miyiz acaba? Keller.
Fiyatları onlar sekiz tane var, yüz lira onlar.
Ha bu sekiz tane yüz lira.
Evet.
Abi kolay gelsin.
Bunlar e, çifti seksen lira.
Çift seksen ispençler. Tabii güneş çok tersten geldi.
Onlar Serama çift üç yüz lira.
Evet, seramalar çift üç. Abi senin şurada kart var, istersen gösterelim ulaşmak isteyenler.
Sıkıntı yok, problem değil.
Gön gönderim yapıyorsan ama. Yap yapıyorsun değil mi abi?
Yapıyorum ben Türkiye'nin Türkiye'nin her yerine, yurt dışına da.
Aynen, Facebook'ta seni gördüğüm için şimdi ismi görünce şöyle gösterelim kartı. Bakın ispenç zaten abi ispenç besliyorsun herhalde bir tek.
Sadece ispenç üzerine Ar-Ge çalışmalarıyla uğraşıyoruz.
Aynen. Eyvallah abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, burada black motletler. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını ikinci videoda, yani yarın sabah izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videoma beğeni atıp yorum atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.